Görüntü oradan düzgün alıyor mu? Işık ters ya. Mikrofonumu şey
Abi hayır hayır. Görünmez. Adam burayı.
Veya bir Olmaya başlamış.
Ses aç.
Değerli Hazirun, Şanlıurfa Sivil Toplum Kuruluşları olarak Urfa'nın kanayan yarası elektrik sorunuyla ilgili şehrimiz adına yetkililere sesleniyoruz. Dayanacak sabrımız kalmadı. Yıllardır istediği gibi davranan DEDAŞ hiçbir şikayeti dikkate almıyor, altyapı çalışmalarına gereken hassasiyeti göstermeyerek yaşanan elektrik kesintilerinin baş müsebbibidir. Kayıp kaçak yalanı ile kendine meşruiyetten uzak ancak sözüm ona bir gerekçe oluşturma gayretindedir. Oysa hepimiz biliyoruz ki DEDAŞ kayıp kaçak bedelini, faturasını düzenli ödeyen sadık vatandaşa kesmektedir. Öyle anlaşılıyor ki kayıp kaçak ile ilgili bir kaybı yok, hem bir kaybı yok hem de olmayan kayıp kaçakın arkasına sığınarak bizlere eziyet çekmektedir. DEDAŞ bu yaklaşımı ile yöre halkını karalarken kendi istismarını ve beceriksizliğini örtmenin kaygısıyla hareket ettiğini çok iyi biliyoruz. Türkiye'nin en büyük elektrik üretim santralinin yanı başında Türkiye'nin en sıcak ilinde bunu yaşatmak nasıl bir zulümdür? Bu şirket bize karşı sorumluluğunu bugüne kadar yerine getirmedi. Bundan sonra yerine getireceği dair en ufak bir belirti göstermemektedir. Diğer tarafta bu durumu esasen devlet de biliyor, iktidar da biliyor, millet de biliyor. Buna rağmen yetki verdiğimiz iktidar sahipleri de ne bizi dinliyor ne de bir çözüm iradesini gösteriyor.
Herkes susuyor, karanlık sürüyor.
Herkes susuyor, karanlık sürüyor. Herkes susuyor, karanlık sürüyor.
Her nedense elektrik kesintileri söz konusu olunca bir anda sağır ve dilsiz olabiliyorlar. Buna tahammülümüzün kalmadığını bilinmesini istiyoruz. İktidar böyle davranınca doğal olarak DEDAŞ yetkilileri de vatandaşı muhatap olarak kabul etmediği her gün meydana gelen ve artık rutin haline almış elektrik kesintilerinde de göstermektedir.
Geldiğimiz nokta itibariyle her ne kadar iktidar bu sorunu çözmeye yönelik duyarsız kalsa da bu milletin birinci muhatabı DEDAŞ olmakla birlikte aynı zamanda siyasi iktidar olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugüne kadar halka avutmaktan öte bu sorunu çözecek irade maalesef iktidar partisinde göremedik. Dileriz bundan sonra gereken adımlar atılır ve bir an önce Şanlıurfa'yı, Şanlıurfalıları bu çileden kurtarır. Teşekkür ederiz.
Devletin en güçlü olduğu dönemindeyiz. Yatırımsa yapılsın. Urfa'nın nüfusu şu anda iki önemlisi. Bizler şu anda sivil toplum örgütü olduğumuz için.